Merhaba, biz OGUJAM'de gerçeklik ile çocukluğun saf hayal gücü arasındaki ince çizgiyi keşfetmek istedik. Ana karakterimiz izlediği Avatar, Son Hava Bükücü çizgi filminin etkisiyle disosiyatif kişilik bozukluğu geliştiren küçük bir çocuk. Gerçeklikten koparak kendi zihninde yeni bir dünya yaratan bu çocuk, bu karmaşadan kurtulmak için dört elementin gücünü ateş, su, toprak ve hava kullanarak ilerliyor. Oyuncu Q tuşuyla elementler arasında anında geçiş yapabiliyor. Ateş formunda düşmanlara alev topu fırlatıyor. Su formunda su blokları oluşturuyor. Toprak formunda altındaki kırılabilir blokları yok ederek yol açıyor ve hava formunda ekstra güçlü zıplayarak yükseklere ulaşıyor. Tüm bu mekanikler oynanışı zenginleştirirken aynı zamanda çocuğun iç dünyasında verdiği mücadeleyi de temsil ediyor. Gerçek dünyada ise annesi ve doktoru ekranda beliren simgeler aracılığıyla ona destek veriyor ve bu uyanış sürecinde yanında oluyorlar. Hafif gotik ve retro piksel sanat stiliyle desteklenen rahatlatıcı chiptune temelli müziğimiz ise oyunun duygusal atmosferini derinleştiriyor. Amacımız oyuncuyu bu deneyim boyunca hem zihinsel hem de duygusal bir serüvene davet etmek. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.